<clears throat> üç, iki, bir. <clears throat> Kayıt. Merhaba dostlar, Hakkı Akyel ekranlarına hoş geldiniz. Ben Hakkı. Bugün sizlerle motor nasıl sürülür serisine devam etmeye çalışacağız. Dilim döndüğünce size motor sürerken nelere dikkat ediyorum, neleri yapıyorum. Hani bilinçaltımın artık uzun yıllardır kullandığım için bilinçaltımın otomatik yaptığı şeyleri size anlatıyor olacağım. Yani nelere dikkat etmelisiniz sürüş esnasında, onları anlatacağım. Sonraki bir sürüş videosunda da motorun tekniğine geçeceğiz artık. Bir önceki videoda motor nasıl sürülür videosunda motorun hakkında bilgi edinmiştik. Şimdi motor bilinç altında nasıl sürülür, bunun hakkında birazcık konuşacağız. Bir sonraki videoda da artık teknik şeylere geçeceğiz. Arkadaşlar, motor kullanırken öncelikle ekipmanlar kesinlikle üstünüzde olması gerekiyor. Çünkü on kilometre yirmi kilometre hızla giderken bile olası bir düşülük düşmede çok büyük yaralanacaksınız. Zaten motoru ilk başladığınız zaman zaten bilinçaltınız en ilk başta korkacak motordan, yavaşlayacak. Hani hep bir tek tedbirli gitmeye çalışacak. Sen ne yapıyorsun otobüs abi? <laughs> Araba korkudan. Öncelikle arkadaşlar, arabaların aynalardan sizin gör, sizi görmelerini hiçbir zaman beklemeyeceksiniz. Yani aynadan beni görsün, o beni fark etsin diye motor kullanırsanız fark edilmeyeceksiniz. Ve bu da size sorun yaratacak. O yüzden hiçbir zaman arabaların sizi fark etmesini beklemeyeceksiniz. Siz arabaları fark edeceksiniz. Ona göre motorunuzu siz konumunu şekillendireceksiniz. Sürüş esnasında gözünüz devamlı yolda olacak. Çünkü motor üstünde ne kadar profesyonel olursanız olun araba gibi değil. Anlık her şey değişiyor. Motorun hız algısı arabadan çok farklı. Mesela ben yüz altmış yüz yetmiş ile normal gibi gidiyorken hızlı, hani yüz altmış yüz yetmiş kilometreye çıktığım zaman ekstra hızlı hissetmiyorken arabanın yüz kilometre hızındaki gibi hissediyorum. Ya en azından kendi açımda böyle. Belki ben arabaya alışık olmadığım için, daha büyük kontrolü daha zor olduğu için bana farklı geliyor. Ama yine de motorun hızı hızlanması bir araç gibi, bir araba gibi değil. Yolunuz devamlı. İşte ben şu an bakıyorum bazen böyle navigasyona falan. Onda bile bütün açılar değişiyor. İşte ben kaç kilometre hızdayım, neredeyim tarzında hani bir saniyelik bakmanız gerekiyor. Aksi halde Çok fazla değişkenlik oluyor yol üzerinde. Mümkün olduğunca yola odaklı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Her zaman arkanızı kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü siz aracın kaputusunuz. Arkadan size altmış yetmiş ile vurmaları demek sizin ölümünüz demek. Bu yüzden gözleriniz hani devamlı olmasa da arka aynada biraz fazla, arabaya göre biraz fazla olması gerekiyor. Arkanız devamlı kontrol halinde olmanız gerekiyor. Gözünüzü önünüzden ayırmadan kontrol etmeniz gerekiyor. Arkanızda devamlı kontrol altında olması gerekiyor. Önünüze çünkü böyle adamlar sinyal vermeden bu şerit daha boş diye atlar ve hiçbir zaman orta şeridin ortasından gitmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu ara, araba değil, dört tekerli bir araç değil. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Kim ne derse desin, bir kullanıcı olarak hani çok net bir şekilde diyorum. Her zaman bir aracın ya sol tekerinin arkasında ya da sağ tekerin arkasında olmanız gerekiyor ki kaçış manevranız da olsun, kaçış süreniz de olsun ve bu araç, bu otomobil sürücüleri sizi hiçbir zaman araç olarak görmeyeceği için Türkiye'de orta şeridin ortasında gitmek sağlıklı değil. Ve arkadaşlar ışıklarda, hani ben bazen motorcu arkadaşlarda görüyorum, böyle düz yolda sıkıntı yok ama ışıklarda ilk çıkmanız gerekmiyor. Yani ilk çıkan araç siz olmanıza gerek yok. Bunu çoğu kullanıcı yapıyor. İşte ben motorum önden en hızlı, en öne geçeyim, en hızlı ben çıkayım. Yani mesela sağ taraftan göbekte duruyorsunuz. Sağ taraftan gelen ilk araca sizin çarpması demek bu. Kırmızı ışıkta geçen bir aracın size yandan çarpması demek ve yüzde doksan oranıyla ölmeniz demek bu. Bu yüzden mümkün olduğunca önünüze araba alın. Yani araba almanıza da gerek yok ama işte ben gaz verdim, ilk ben çıktım demenize de gerek yok. En önde bulunabilirsiniz ama her zaman bekleyerek sağ tarafınızı sol tarafınızı kontrol ederek çıkmanız gerekiyor. Bunu kestirme. Dediğim gibi mesela biraz önceki gibi adam arkamdan hızlı geliyor. Onun hızını kestirmemeniz gerekiyor. Arkanızı kontrol ederek devamlı. Yani devamlıdan kastım böyle aynaya bakarak gitmek değil. Yani oradaki ince çizgiyi de algılayabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü siz motor sürücüsü olduğunuz için yani sizin artık refleksleriniz diğer insanların birse sizin on olması gerekiyor. Çünkü siz şu an bir tehlikenin altındasınız. Bu motoru kullanırken tekerin kayıp düşme olasılığım var. Her zaman var. Önüme birinin atlaması, köpeğin bir anda mesela o köpeği sizin çoktan fark ediyor olmanız gerekiyor. Her ne kadar insandan akıllı olup yaya geçidinden geçiyor olsa da o, <laughs> o canlı, Sizin onu kontrol edip ve daha önceden bir aracın daha öncesinden görmeniz gerekiyor. Gözünüz devamlı yollarda olması gerekiyor. Bugün de şansıma yol bomboş. Hani anlatabilecek çok bir şey yok. Araç yok. Belki akşam mesai çıkışında biraz videoyu devam ettiririm. O zaman hani illaki trafik çıkışı olacağı şey mesai çıkış saati olacağı için trafik olur. <clears throat> O yüzden arkadaşlar daha detaylı anlatabilirim ama bugün, <laughs> bugün şansımıza yollar bomboş. Çok fazla da basmak istemiyorum çünkü herkes yeni uyanmış durumda. Ve hani bu yol analizini devamlı yapmanız gerekiyor. İnsan analizini, yol analizini devamlı yapmanız gerekiyor. Mesela şu tıkırları ben yolu bildiğim için hani çok fazla onlara yakalanmıyorum ama yolu tanımanız demek zaten on beş sıfır önde olmanız demek. O yol tıkırlarından, bu beyaz şeritlerden mümkün olduğunca az üstünden gitmeniz gerekiyor. Çünkü bu yollarda iki teker olduğunuz için motorunuzun tekeri kayacaktır. Radarlara dikkat edin. Önümde hani plakam yok, bana bir şey olmaz, bana ceza yazamazlar diye düşünmeyin. Zaten hızlı gitmenize gerek yok. Çünkü radardan hızlı geçerseniz önde bir trafik polisi sizi bekliyor olabilir. Hani para kazanmak zor. <laughs> Paranız boşa gitmesin. Hızlı gideceğim, hız tutkunuyum derken ziyanda olmayın. Biz en iyisi arkadaşlar, mesela gördüğünüz gibi beyefendi hani beni araç olarak görmediği için büyük olasılık orta şeritte, yani şerit değişiyorum ama dibimden solluyor beni. Hani bir araç gibi sollamıyor. Mesafeyi bıraktım ben diyor. Aramızda mesafe var, bu kadar şekilde sollayabilirim diyor. Ama bilmiyor ki ben amatör bir sürücü olsam ve bana demiş olsalar ki hep devamlı orta şeritten gideceksin ve arkamı devamlı kontrol ediyor olan biri olmasam, yani az kontrol ediyor olan biri olsam ya da hiç etmiyor olan biri olsam, bu beyefendinin benim amatör olduğumu düşünme olasılığı olmadığı için beni bu şöyle o şerit, iki şeridin ortasından sollayarak geçiyor. O yüzden ilk başta dediğim konu, hani hiçbir aracın, hiçbir sürücünün sizi fark etmesini, sizin için hani ee, önlem almasını beklememeniz gerekiyor. Çünkü onlar araçlarının, sıcak araçların içinde sizi umursamadan güzel bir şekilde sürü, sürüşünü sağlıyorlar yani. Ama hayatında hiç motora binmemiş, kaza yapsanız ben de motorcuyum der ama motor bilgisi yüzde sıfır.
<clears throat> O yüzden hiçbir araç sürücüsünün, dediğim gibi hiçbir araç sürücüsünün sizi fark etmesini beklemeyin. Siz onları fark edin. Siz onları fark ettiğiniz zaman onlara bir önlem alırsınız zaten kendiniz için. Yaşam içgüdüsü insanda vardır. O yüzden <laughs> siz de yaşamak için önleminizi alırsınız. Ama siz onları fark edemezseniz büyük sorunlarla karşılaşırsınız. Belki canınızdan ol- olursunuz, Allah korusun. Yani bazen böyle kaza videolarını izliyorum motor üzerinde. Hiçbir şey yapmadan adam mesela bir anda şerit değişiyor. Sadece kornaya basarak arabanın onu fark edip ne bileyim önünden çekilmesini bekliyorlar. Arkadaşlar Türkiye'de yaşıyorsunuz, kusura bakmayın ama <laughs> Türkiye'de böyle bir dünya yok. Yolda yürürken yolumdan çekil deseniz bile insanlar çekilmez. O yüzden siz kendi yolunuzu, kendi önleminizi, kendi bilincinizi almanız gerekiyor. Her zaman siz kendinizi korumanız gerekiyor. Tabii hani bu dediğim sürücüler sıkıntılı sürücüler, çok fazla sürüş bilgisi olmayan ya da dünya kendi etrafında döndüğünü sanan sürücüler. Yok mu güzel sürücüler? Evet var. Sizi sizden çok düşünen sürücüler, araç sürücüleri de, araba sürücüleri de var. Ama bu insanlara denk gelmeyi beklerseniz yani çok fazla şey kaybedersiniz. Bazen maddi, bazen canınızdan. O yüzden yani bu insanları beklemeyin. Evet varlar, çok güzel. Hani mesela beni motor sürerken görüyor arkamda, adam hızlanmıyor. Niye? Konumunu alsın gitsin, ben sonra yoluma devam ederim şeklinde beni riske atmadan sürücünü sergileyen şoförler de var. Bu insanlara denk gelmeyi çok fazla beklemeyin arkadaşlar. Her insanı kötü düşünün, en kötüsüne göre önlem alın. Ama iyi insanlara denk gelince de mutlu olun, geçin. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu an trafik olmadığı için trafik üzerinde çok fazla bir şey söyleyemedim. İş bitiminde, mesai çıkış saatinde videoyu devam ederiz. Arkadaşlar tekrardan mesaimizi bitirdik, evimize doğru gidiyoruz. Kaldığımız yerden devam. <laughs> Nerede kalmıştık? Motor nasıl kullanılır, yani bilinçaltımız nasıl kullanır onu anlatıyorduk. Arkadaşlar öncelikle fark ettiniz mi orada bilmiyorum ama araç çıkabilecek yerleri hiçbir zaman yakından geçmeyin. Yani örnek veriyorum ki sağda mağaza var, bir şey var, bağlanma var yola. Siz her zaman şeridi ortalayarak gitmeyeceksiniz. Böyle oradan uzaklaşarak, çünkü niye, ben burada bulunduğum sürece o araba bir anda çıksa da kendimi bir anda sol şeride atabilirim.
Şeridi hani böyle yoğun akan trafikte ortalamanız gerekiyor. Aksi takdirde her zaman arabanın, yani önünüzdeki arabanın ya sol tekerleğinde ya da sağ tekerleğinde gitmeniz gerekiyor ki o araba ani fren yaparsa veya bir şey olursa önünüzü görebilin ve o yaşanabilecek durumdan kaçın diye. Mesela önünüze bir tane araba direkt atladı böyle. Tabi sinyal veriyor, direkt değil de yani siz bunu daha öncesinde görebiliyorsunuz. Eğer örnek veriyorum şu araba gibi, transit gibi ben direkt böyle arkasına geçersem hiçbir şey göremiyorum. Tamamen şu an her şey kapandı. O yüzden o arabanın tekerlek kısmında ya sağ ya sol tekerleğinde giderseniz hem önünüzü görürsünüz hem de olası durumlardan kaçma olasılığınız artar. O yüzden motor çoğunlukla orta şeridin, yani şeridin ortasından gitmez. Benim düşüncem böyle. Yanlış düşünüyor olabilirim. Kimine göre araç gibi kullanılması gerekiyor, tam ortalayarak gitmeniz gerekiyor gibi söylenebilir ama bence bu yanlış. Yani şeridin de en sağında çizginin üstünde gitmeyin tabii ki akan trafikte ama yine de mesela şu anki benim konumum gibi arabanın sağ, sağ tekerleğinin tam o kısmındayım. Yani araba sola doğru kayıyorsa da siz tekerinde olun. Yani kaçabilme, manevra yapabilme kabiliyetinizin en yüksek seviyede bırakın. Aralara, derelere çok hızlı girmeyin. Dediklerimi yapın ama yaptıklarımı yapmayın. <laughs> Mesela hayatta bunu yapmayın. Bu yani bu çok riskli, çok yani bu kendini sevmiyorca bir sürüş. Yarın ölebilirim demek. Getir götürdüğü yani ürün en fazla kazandıracağı iki lira. Hayatınızın değeri iki lira değildir arkadaşlar hiçbir zaman. Yani yok biz müşteri bize bağırıyor, çağırıyor, bilmem ne olaylarına aldanmayın. Bu sadece motorun üstünde kendini kaptırma. Bir de Türkiye'de şu trafikte hani araba kullanmayı bilmeyen, trafiği oluşturan insanlar yüzünden. Mesela adam dümdüz şeridinde gitse trafik olmayacak. Çünkü bu trafik akar, üç şeritli yol. Ama o sol şeride, o boş şeride geçmeye çalıştığı için, geçmeye çalıştığı için devamlı trafik oluyor. Türkiye'de maalesef yani araç kullanmayı bilmeyen insanlar yüzünden daha ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Sabah değindiğim konu tekrar aynı konuya geliyor. Hani sizi fark etmelerini beklediğiniz insanların çoğu araç kullanmayı bilmiyor. Sadece ehliyetlerini almışlar. O yüzden hani hayatı seviyorsanız beklentiniz aracın içindeki insanda değil, motorun üstündeki insanda olmalı. Yani böyle trafiklerde çok fazla hani aynalara yaklaşmayın ve aynaya odaklanmayın arkadaşlar. İşte Çarpar mıyım, aynaya yakın mıyım, ayna nerede, ayna ayna derseniz siz o aynayı kendinize çekersiniz. Kendinizi de aynaya çekersiniz. Ve kaza kaçınılmaz olur. Bir arabanın önüne geçecekken de bir arabalık bir mesafe bırakın önünüzde, sinyal verin, zaten o yavaşlar. Motor olduğunuz için, küçük olduğunuz için ondan çekiniyorlar. Yani sizin her araya dereye girebileceğinizi düşünüyorlar. Hani biraz önceki motorcular yüzünden onların da bu avantajı var. <laughs> Siz sinyali verdiğinizde bak ben buraya gireceğim, dikkat et bana diyorsunuz ama yine de bir saniye iki saniye bekleyin ki o da bir konum alsın, yavaşlasın ve onu bir tartın. Belki adam hani giremezsin deyip sizinle inatlaşacak. Ve arkadaşlar en önemlisi şu dönemeçlerde şu beyazların üstünden geçmeyin. Tekerleğiniz ne olursa olsun geçmeyin. İkisinin arasından, ikisi o iki çizginin, o be, iki beyaz çizginin arasından tekerlekler geçtikten sonra yatırmaya başlayın. Yani devamlı yatırarak o beyaz çizgilerin boyaların üstünde hareket ederseniz ne kadar iyi, iyi, ne kadar iyi sürücü olursanız olun kaza yapacaksınız. Yani motor devrilecek. Çünkü bu motor boyanın üstünde gitmek için üretilmemiş tekerlekleri. Kayıyor. Küçüğüm diye kendinizi her yere atmayın. <laughs> Maazallah bir adam sizin atmayacağınızı, korkacağınızı düşünür. Gaza basar. Kendinizi kurtaramazsınız. Bekleyin, en doğru zamanda geçin. Yani kafanızda hiç soru işareti kalmasın. Bir hareketi yaparken motor üstünde hani ben bunu yaparsam şu olur soru işareti kalmasın. Bekleyin, sakin olun, zamanını bekleyin. Gerekirse beş dakika kaybedin. Emin olun, yani bunu yaptığınız sürece bir ömür kazanacaksınız. <laughs> Her şeyden önemlisi ama siz kendinizi riske atmayacaksınız. Yani hep bütün anlattıklarımın ana temeli buna dayanıyor. Siz kendinizi riske atmazsanız çok rahat bir şekilde hani şeytan aracıdır denilen ibareyi ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ama yeteneklerinizin ekstrasında kendinizi riske atarsanız sorun yaşıyorsunuz. Yaşarsın mesela böyle. <laughs> Her zaman her insanı tat, tartmanız gerekiyor. Yani sinyal verdiği anda biraz önceki gibi yol atlayacak şoförler her zaman vardır. Eğer ben orada yol boş diye kendimi riske atsaydım şu an T O G arkadan girmiştim. T O G'un da hiçbir şey umrunda değildi.
Bak sinyal verdi, döner. Çünkü sinyal verdi. İki kere yaptı, fark ettiniz mi? İki kere. Yani bu arkadaş sanıyor ki ben sinyal verdikten sonra dönebilirim. Bu arkadaş trafikte. Hata, onun için bu bir hata değil. Sinyal verdiğim anda ben haklıyım, ben dönebilirim. Yani bu adam bunu böyle öğrenmiş. Yani trafikte motor süreceğiniz insanlar bu kişiler. Evet, biz de yüzde yüz her şeye uymuyoruz. Ama burada hani değinmek istediğim konu onun hatalı veya benim hatalı olmam değil. Burada sizin kendinizi güvene almanız. Değindiğim konu hani tamamen trafikte olduğunuz insanların bilgileri, sizin yaptığınız hatalar, her bütün denklemler bir araya geldiğinde çıkan sorunlar benim burada değindiğim. Trafikte hiç kimse kusursuz değil. Yani bir trafik polisi bile araç sürerken trafik polisi bile kuralların hani çoğuna uymuyor. Çünkü herkes bir an önce evine gitmek istiyor. Hızlı bir şekilde gideceği konuma ulaşmak istiyor. Yani burada kimseyi suçlayamayız. Kimse, biz kendimizi zaten çoğu zaman suçlamayız. Öz eleştirimiz mümkün oldukça az. Kendimizi suçlamıyorken her insanı da suçlu bulmak bizim daha büyük hata yapmamıza sebep olacaktır. Bak ne güzel durdu adam. Yani şehir içinde her çeşit insan, şoför, sürücü var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ama tüm tüm olayların ana unsurunda, ana sebebinde siz varsınız. Her şey sizin kontrolünüzde. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Hani motor sürmenin özeti aslında gördüğünüz üzere eve giderken beş yüz tane olay atlatıyorum. Ama büyük reaksiyonlar vermiyorum. Vermemek gerekiyor. Yani öncelikle yapmanız gereken birinci kural kendinizi riske atmamanız. İkinci kural, trafikte siz de bir canavar gibi olabilirsiniz. Siz de bir canavar, yani trafik canavarı olabilirsiniz. Bu potansiyelinizi düşünmek, her zaman yüzde yüz trafik kurallarına uygun bir şekilde kesinlikle kullanmıyorsunuzdur. Dünya üzerinde böyle bir insan yoktur bence. İkinci, üçüncüsü de hani siz çok büyük kusurlu bir trafik canavarı olmayabilirsiniz. Hani en azından piyasaya göre daha iyi olabilirsiniz. Ama şehir içinde nasıl büyük sorunlarla motor kullandığınızı da biliyor olmanız gerekir. Bu bilinçte motor kullanıyor olmanız gerekir. Yani hiçbir zaman ben profesyonelim, bana bir şey olmaz demeyeceksiniz. Sizin profesyonelliğiniz kadar profesyonel kötü olan insanlar da var.
Bu bilinçlerde kullandığınız zaman arkadaşlar bu alet şeytan aleti değil. Bu alet rüzgarı hissettiğiniz mükemmel bir alet. Umarım hani boş yaptığım yerler olmuştur tabii ki ama umarım güzel bilgilerimi ya da güzel olduğunu düşündüğüm bilgilerimi size sunabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.